Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kadro yapısı, kadro ekonomisi, işte düzenlemesi hepsine baktığımızda mütevazi bir Anadolu kenti olması anlamında baktığımızda da şu anda ligin üçüncü olması büyük başarı. İkinci olursa da çok çok büyük bir başarı elde eder ki Rıza Çalımbay ve Mecnun yakınımızda ayrı bir parantez açalım ve <coughs> Sivas camiasıyla futbolculara da ayrı bir parantez açalım derim. Sivasspor şu anda o anlamda çok çok iyi gidiyor. Trabzonspor'da pandemi sonrasındaki süreci yönetemedi. Alanyaspor maçı iki iki bitti. doksan artı beşte Bakasetas'ın golünden sonra Trabzonspor'un insicamı bozuldu. Orada sahaya koşturan Ahmet Ağaoğlu, peşinden bir Alanya yöneticisini yani pataklamak için koşan bir Ahmet Ağaoğlu, hem de sempatiyi kaybettiler. Bakın şampiyon olmak için de e, camiaların futbol kamuoyunda bir sempatisi de çok önemlidir. Onu da vurgulamak isterim. Trabzonspor o sempatiyi Alanya maçıyla birlikte kaybetti. Takımın da bütünlüğü bozuldu ve ardından da bu noktaya gelindi. Beşiktaş ikinci yarıda oynadığı oyunda da maçı e, Fenerbahçe maçına gelirsek hak etti. Ama Fenerbahçe'nin nadir iyi oynadığı maçlardan biriydi bu sezon. Onu da iki sıfır kaybetti. Fenerbahçe de böylece yedinciliği garantilemiş oldu. Kendisi tebrik ederiz.
Alt sıraları yakından ilgilendiren bir başka karşılaşma.
Yorumcumuzun da dediği gibi Fenerbahçe yedinciliği garantiledi. Fenerbahçe'yi canı gönülden kutlarım. Galatasaray'ımızın önünde de zorlu bir Antalyaspor maçı var. Eğer Galatasaray'ımız Antalyaspor'u yenerse biz de dördüncülüğü garantileyip UEFA Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Fatih Terim biletlerini kesti. Galatasaray'da tam yedi ayrılık. Aslan sezon sonunda ise büyük bir değişime gitmeyi planlıyor. Takımda düşünülmeyen ve yüksek maliyetle isimlerle yollarını ayırmayı planlayan Galatasaray bu isimlerden bonservis geliri elde ederek yeni sezon kaynağının bir bölümünü oluşturmayı hedefliyor. Terim ayrıca gelecek sezonun kadrosunda tam yedi ismi düşünmüyor. Sarı Kırmızılı takımda dört ismin sözleşmesi bitiyor. Cimbom Nagatomo ile yollarını ayırırken Mariano'nun ise sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Kaptan Selçuk İnan da dün futbolu bırakıp artık teknik kadroda yerini alacak. Aslan da Joker rolünü üstlenen Ryan Donk da sezon sonunda boşa çıkıyor. Galatasaray'ın sezon sonunda Hollandalı futbolcuya yeni sözleşme önermesi bekleniyor. Cimbom'un üç milyon euro gelir beklediği Maicon bonservisini sarı kırmızılı kulüpten istemişti. Ayrıca Porto'ya transfer olan ve bu yıl Portekiz ekibinde şampiyon olan Alex Telles başka bir takıma transfer olması beklenirken Cimbom buradan yaklaşık bir buçuk iki milyon euro gelir bekliyor. Devre arasında Ajax'a kiralanan Ryan Babel, Hollanda'da liglerin tescil edilmesiyle birlikte sarı kırmızılı takıma geri döndü. otuz üç yaşındaki oyuncunun uygun teklif gelmesi halinde gönderileceği ve yıllık iki buçuk milyon euroluk masrafından kurtulacağı ifade edildi. Ozan Vafor tekrar kiralanacak. Yaz transfer döneminde üç yüz bin euroya alınan ve Almeria'ya iki yüz bin euroya kiralanan Ozan Vafor ise tekrar kiralanması bekleniyor. Galatasaray bu transferden hiçbir şekilde zarar etmeyecek. Seri, özellikle Kadıköy deplasmanında gösterdiği performansla maçın görünmeyen kahramanı olan Seri Fulham'dan kiralanmıştı. Fil dişili oyuncunun yüksek maliyeti nedeniyle yolların ayrılmasına sıcak bakılıyor.
Belhanda senelik üç milyon üç yüz elli bin euro garanti ücretiyle Aslan'la en çok kazanan dört isimden biri olan Belhanda özellikle bu sezon gösterdiği performansla Cimbom'u hayal kırıklığına uğratmıştı. Taraftarla da arasını düzeltemeyen Faslı Yıldız yüksek maliyeti ve yaşadığı sorun nedeniyle otuz yaşındaki oyuncuya gelen teklifler değerlendirilecek. Alex Telles'ten Selçuk İnan'a veda. Uzun yıllar Galatasaray formasına hizmet eden Selçuk İnan, Göztepe maçının ardından aktif futbol kariyerine son verdiğini açıklamıştı. Bir dönem sarı kırmızılı formayı giyen ve Selçuk İnan'la takım arkadaşlığı yapan Alex Telles sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Selçuk İnan'ın en iyi örneklerden biri olduğunu ifade eden Telles yaptığı paylaşımda ülkesinden ilk kez Avrupa'ya gelen genç bir oyuncu için en iyi örneklerden biriydin kaptan. Galatasaray'da futbola ve hayata dair verdiğin tavsiyeleri hayatım boyunca kalbimde taşıyacağım. Yeni hayatında başarılar diliyorum. Her şey için teşekkürler ifadelerini kullandı. Selçuk İnan'ı sevmeyen kimse yoktur. Hem karakteri hem de futbolu bakımında tam bir örnek futbolcu. Fatih Terim operasyonu başlattı. Galatasaray yepyeni bir sayfa açacak. Bu sezon umduğunu bulamayan Galatasaray'da gözler artık yeni sezona çevrildi. Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Göztepe'yi üç birlik skorla mağlup eden Sarı Kırmızılar sekiz maçlık galibiyet hasretine son verdi. Galatasaray'da transfer konusunda Galatasaray'ın scout ekipleri de Avrupa'yı tek tek tarayacak. Şimdiden hazırlıklara başlayan teknik direktör Fatih Terim gelecek planlamasını doğru yapmamız lazım ifadesini kullanırken tecrübeli hocanın gelecek vadeden genç yeteneklerden oluşan bir kadro kurmayı düşündüğü öğrenildi. Göztepe karşısında Yunus Akgün'ün attığı golle formaya göz kırptı ve Terim'in planları arasına girdi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu öncesi Yunus'un yanı sıra Emin Bayram, Süleyman Luş ve Ali Yavuz Kol başta olmak üzere gençlere özel çalışmalar yapıp takıma uzun vadede fayda sağlanması hedeflenecek. Bence de artık genç futbolcuların oynaması lazım. Hazır yabancı sınırı da geliyor. Ekonomimiz de bu kadar kötüyken genç futbolcuları yetiştirip Avrupa'ya satmak Galatasaray'ımızın ve Türk futbolunun tek gelir kaynağı olabilir. Galatasaray'da Yunus Akgün'e İtalyan kancası, talipleri tek tek artıyor. Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün için başta İtalyan kulüpleri olmak üzere birçok kulüp talip oldu. Altyapıda yetişen ve camianın büyük umutlar beslediği Yunus Akgün sezon başında Avrupa ekiplerinin gündemine gelmişti. İtalya'dan Fiorentina, Parma, Verona ve Cagliari, Belçika'dan da Anderlecht'in yirmi yaşındaki kanat oyuncusuna ilgisi sürüyor. Özellikle İtalyan kulüplerinin Yunus'u yakından takip ettiği ve sezon sonunda yeniden Cimbom'un kapısını çalabileceği kaydedildi. Genç yıldız Göztepe maçında attığı golle Galatasaray'ın ligde ağlarını havalandıran en genç oyuncusu olmuştu. Yunus Akgün benim de çok beğendiğim potansiyelli bir futbolcumuz. Benim fikrimce artık Yunus Akgün'ün takıma monte edilmesi gerekiyor. Yunus Akgün kanatta oynayan bir futbolcu ama şu anda kanat mevkiinde Ömer Bayram oynuyor. Ben sormak istiyorum, Yunus Akgün Ömer Bayram'dan ne kadar kötü olabilir de formayı Ömer Bayram alabilir? Ömer Bayram da her maç kesin olarak maçtan çıkıyor. Yani neredeyse her maç kötü performans ortaya koyuyor. Bence artık Yunus Akgün'ün sık sık oynaması gerekiyor. Bu konuda benim fikrim böyledir. Yunus Akgün hakkında sizin fikriniz nedir?
Galatasaray'da yüz yetmiş iki milyonluk sıkıntı. T F F'nin düzenlediği yeni yabancı kuralı sebebiyle kadroda büyük bir değişim yaşamaya hazırlanan Galatasaray beş yabancı futbolcu ile yollarını ayırıp büyük bir maaş yükünden kurtulmaya amaçlıyor. Ajans Spor'un haberine göre sözleşmesi sona erecek Mariano'nun yanı sıra maliyeti yüksek olan beş oyuncuyla da yollarını ayırıp toplam yirmi iki milyon iki yüz bin euroluk yaklaşık yüz yetmiş iki milyon lirayı bulan maaş yükünden kurtulmak istiyor. Sözleşmesinin son senesine giren ve üç milyon üç yüz elli bin euro sabit ücret bulunan Belhanda'nın yanı sıra kontratına göre gelecek iki sezonda yedi milyon yedi yüz bin euro Galatasaray'ın ödeme zorunluluğu bulunan Feghouli'yi satması hedefleniyor. Aldığım duyumlara göre hem Belhanda hem de Feghouli eğer gitmemizi istiyorsanız bonservisimizi verin biz de gidelim şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Yani Galatasaray eğer o şekilde planlarsa hiçbir şekilde ikisinden de bonservis elde edemeyecek. Öte yandan geçen sene alınan ve iki sene içinde beş milyonluk maaş yükü olan Babel'le kiralıktan dönecek Diagne'ye diğerlerini bulup yolların ayrılması planlanıyor. Bence Diagne'ye bir yıldan şans verilmesi lazım. Galatasaray şu anda Trezeguet gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları var. Eğer Trezeguet gelirse Diagne ile çok iyi uyum içerisinde olacaktır. Diagne bir Ocak kampını görsün, ondan sonra görelim ama kesinlikle kampı yemesi gerekiyor. El Abdouali Galatasaray'a imza attı mı? Beklenmedik açıklama geldi. Sezon sonunda Olympiakos ile yollarını ayırarak Galatasaray transfer olması beklenen Omar El Abdouali'den beklenmedik bir açıklama geldi. Yunan basında konuşan yıldız oyuncunun yılda bir buçuk milyon euro maaş alacağı ve üç yıllık yeni sözleşme imzaladığı iddia edilmişti. Norveçli yıldız konuyla ilgili yaptığı açıklamada Türkiye'de ya da başka bir yerde ne yazarlarsa yazsınlar, henüz bir yere imza atmadım dedi. Omar El Abdouali konuşmasının devamında şu anda hala önceliğim Olympiakos'ta kalmak, ancak eğer bu isteğim gerçekleşmezse gelecek için yeni bir karar vermem gerekecek ve buradan iyi bir şekilde ayrılacağım dedi. Mariano'nun bu sene sözleşmesi bitiyor. O da kesin olarak takımdan ayrılacak. Galatasaray'da sağ beki Omar El Abdouali konuşuluyordu. Bakalım bir hafta içerisinde bu transferin kesin olarak biteceğini ben düşünüyorum. Galatasaray'da Henry Onyekuru sürprizi. Trabzonspor maçı öncesi Monaco'nun talebiyle takımdan ayrılan ve yeni sezonda Fransız ekibinin kadrosunda yer alacak olan Henry Onyekuru konusunda sürpriz bir gelişme yaşandı. Nijeryalı yıldız yeni sezonda kadrosunda düşünmeyen teknik direktör Roberto Moreno'nun görevine son verildi. Eğer Monaco'da takımın başına geçecek isim Onyekuru ile olumsuz rapor verirse transfer defteri tekrar açılacak. Bu durumda Galatasaray yine Fransız kulübüyle masaya oturacak. Sarı kırmızı yönetim şu anda yaşanacak gelişmeleri izliyor. Ancak dün yaşanan sürpriz Galatasaraylı taraftarı fazlasıyla heyecanlandırdı. Bu habere göre önümüzdeki sezonda Galatasaray tekrar Henry Onyekuru'yu kiralayabilir. Galatasaray kararını verdi. İşte Radamel Falcao kararı. Galatasaray ve Radamel Falcao yol ayrımına geldi. Sezon boyunca yaşadığı sakatlıklar nedeniyle eleştiri oklarının hedefi olan Kolombiyalı yıldız için yönetim gitsin kararı aldı.
Fotomaç'ın dış basından derlediği haberin detaylarında Sarı Kırmızıların Falcao'nun satışı ile beraber mali anlamda elini güçlendirmek istediğini ve gelecek transferlerin bu parayla yapılmasını istediğini aktardı. Öte yandan Radamel Falcao'nun Galatasaray'da kariyerine devam etmek istediği ancak bu istek yönetimde olumsuz karşılandığı ifade edildi. Menajerlere yetki veren Galatasaray'ın Falcao için kulübe gelecek tüm transfer tekliflerini değerlendirmeyi planladığını aktardı. Radamel Falcao da bu sezon Galatasaray'da en çok eleştirilen isimlerin başında geliyor. Falcao sadece bu sezon tam yirmi maç kaçırdı. Bildiğimiz gibi Galatasaray önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi gelirlerinden büyük ihtimal feragat etmek zorunda kalacak. Avrupa'dan geliri olmadan Falcao'nun maaşını karşılamak hiç de kolay değil. Önümüzdeki günlerde Falcao için transfer haberlerini okuyabiliriz. Galatasaray'da ayrılık rüzgarı Marcelo Saracchi için esiyor. Galatasaray'ın Ocak ayı transfer döneminde Leipzig'ten kiralık olarak kadrosuna kattığı yirmi iki yaşındaki sol bek Marcelo Saracchi ile ilgili çarpıcı iddia ortaya atıldı. Alman basınından Bild'de yer alan habere göre sarı kırmızılı takım performansından memnun kalmadığı Uruguaylı oyuncu kulübüne kiralık sözleşmesi sona ermeden göndermek istiyor. Haberde ayrıca Süper Lig'de gelecek sezondan itibaren uygulanacak olan yabancı sınırlaması kararının da bu hamlede etkili olduğu ifade edildi. Öte yandan Leipzig'in Saracchi'yi kadrosunda düşünmediği belirtilirken oyuncuyu satın alacak bir kulüp bulunması halinde Galatasaray'la sözleşmesinin erken bitmesinin mümkün olacağı kaydedildi. Galatasaray devre arası transfer döneminde kadrosuna kattığı Saracchi ile iki bin yirmi bir yılına kadar kiralık sözleşmesi imzalamıştı. Sarı kırmızılı formayla ligde on üç maça çıkan genç futbolcu Göztepe karşısında bir gol atarken toplam Galatasaray kariyerinde de dört asist yaptı. Marcelo Saracchi de Galatasaray'da bir türlü istediğini veremedi. Sürekli o da eleştiri oklarından nasibini almış durumda. Göztepe'ye karşı bir gol atsa da Galatasaray yönetiminin gitmesini istediği futbolcuların arasında bulunduğu yazılıyor. Saracchi ile yollar ayrılırsa sol beke kim gelir? Büyük ihtimal yerli bir futbolcu düşünülüyor. Michel Seri'den transfer sorusuna yanıt: Tanrı isterse. Galatasaray'ın sezon başında Fulham'dan kiraladığı Jean-Michel Seri geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Fildişi Sahilli Yıldız Göztepe maçı sonrası yaptığı açıklamada devamlı Galatasaray'daki durumum soruluyor. Lig bitsin, kısmet olursa Tanrı isterse kalırım ifadelerini kullandı. Seri Göztepe galibiyetiyle ilgili kritik bir galibiyet aldık. Uzun süredir kazanamıyorduk. Takımın güveni için bu üç puan önemliydi. İki penaltı kaçırdık. Maç böyle bitseydi güvenimizi kaybedebilirdik. Ama neyse ki kazandık diye konuştu. Seri'nin de oynadığı maçlarda ortası yok. Yani ya kötü oynuyor ya da maçta çok iyi oynuyor. Ortasını ben daha hiç görmedim ama pas istasyonları konusunda Seri bir numaradır. Onu kesinlikle ifade edebilirim. Michel Seri'nin de maliyeti biraz yüksek. Sadece kendisi iki nokta üç milyon euro maaş alıyor. Fulham'a da o civarlarda bir kiralama bedeli ödüyoruz. Yani Seri sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılırsa ben hiç şaşırmayacağım bu olaya. Seri giderse onun yerine de bir altı numara almak zorunda kalacağız.